Bazen şaşırırız insanlar acı karşısında, travma karşısında neden bu kadar farklı davranırlar diye. Bizzat aynı acıyı yaşamış iki insan örneğin. Biri inanılmaz kötü olur, eli ayağı bağlanır, hıçkırıklara boğulur, odasına kapanır çıkmaz, 3 gün ölü gibi gezer, mesela sevgilisi terk etti diyelim. Ardından dördüncü gün hiçbir şey olmamış gibi, evet hiçbir şey olmamış gibi bir anda yaşamına devam eder. Bir diğeri sadece acı acı tebessüm eder, gözleri bulutlanır. Ardından normal hayatına devam eder. Ama bu bir sene boyunca böyle devam eder. Yani zaman zaman gözleri bulutlanır. Kendi içinde, kendi başına kaldığı zaman hüzünlenir. Farkı yaratan nedir? İki insan neden bu kadar farklı davranır aynı acıya? Aslında toplam tüketilen acı miktarı aynıdır, farklı değildir ama bu bir seçim meselesi. Acıyı tüketme iyi seçmiyor muyuz? Mutlaka seçiyoruz. Mesela ne yapıyoruz? Yani kimi acıyı çayı içer gibi yudum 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 içiyor, zamana yayıyor. Kimi ise acıyı bir soğuk meşrubat gibi bir dikişte bitiriyor ve ardından işi tamamlamış oluyor. Yani hepimiz acıyı kendi meşrebimizce tüketiyoruz ama hepimiz aynı acılardan geçiyoruz.